Al baba, bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Evet, burgu zorla çıkardık.
Evet.
Çekip çıkarma şansımız olmadığı için pompa çalıştığından dolayı onun da problemini gidereceğiz.
Tutmuş pompanın içerisi. Evet.
Ancak böyle boru anahtarıyla çeviriyoruz. Bir taraftan da arkadaş çekiyor.
Hani bunu çalışan diyenlere ben aklına şaşıyorum. Nasıl çalışıyordu bu pompa da bu halde? Bu böyle çalıştıysa bilemiyorum yani.
Yani şunun motoru yakarız bunu çalıştırmaya çalışsaydık. Sonuna kadar uğraşacağız sen.
Aklına şaşarım.
Bak böyle dönmesi gerekiyordu. Böyle dönmesi lazımdı.
Ha.
Sonra burgun içine bakacağız.
Ha.
Pompayı komple dağıttık.
Evet.
Her şeyini söktük. Tek tek kontrol edeceğiz. Yemekten sonra devam edeceğiz. Buna bir şey yapamazsak bunun yenisi gerekecek ama bakalım ne yapabileceğiz.
İnşallah hallederiz. Bu majör bir eksiklik, hata makinede bu.
Evet, bu neydi?
Gemi bağlama sebebi.
Oil Water Bilge Separatör'ün pompası.
Evet.
Sirkülasyon yapması lazım. Bu çalışmazsa sistem devamlı çalışmıyor. Ama bunu da arızalandıran sistemin su çalışması. Onun için de sisteme niye su gelmiyor? <laughs> Solenoidlerden birisi arızalıydı. Onu tamir et. Diğer solenoidlerde bakacağız. Tanka su verip ama bu pompayı da çalışır duruma getirmemiz gerekiyor. Evet.
Eline sağlık çakçıbaşım. Meslek ağlıyor senden ya.
Sağ olun.
Senden bir şey kaçmaz ya.
Allah razı olsun.
Evelallah. 40 yılda bir makinist tanıdım. Onu da şansımız az oldu. Çalışma şansımız az oldu. 40 yılda bir adam, mesleği bilen adama çattım yani. Denizde. Allah şahidim. Öyle.
Nazar değecek. Burada videoyu kapatalım.
Tutu maşallah. Maşallah. Senden yolda adam kalmaz yani evelallah. Adamı yolda bırakmazsın. Mesleğin pirisin. Maşallah, subhanallah. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim pompayı sökme sebebimiz neydi? Bilge separatörümüz çalışmıyordu. Alarm sistemini halletmiştik. Yani test yaptığımızda alarm çalıyordu. Fakat pompa çalışmıyordu. Termik attırıyordu. Su sirküle etmiyordu. 3 yollu valfi gördük. 3 yollu valf çalışmıyordu. 3 yollu valfi, solenoid valfi söktük. İçinde demir nüve var arkadaşlar. O demir nüveyi temizledik. Çalışır duruma getirdik. Şimdi onu topladık. Sonra pompamız su çalıştığı için kazıklama yapmış. Boru anahtarıyla zorla sökmüştük. Daha sonra ne yaptık? Şimdi bu pompaya bakım yaptık. Bazıları bu pompaları hemen atıyor arkadaşlar. Hemen atmayın. Parçalanmamışsa içi. Şimdi bizim bu parça söktüğümüzde zorla boru anahtarıyla çıkardık. Şu boru anahtarını kullandık. Zorlukla çıkardık. O arada pompaya sardığı için her tarafı plastik kaplıydı. O plastiklerden de kopararak çıkmış. Bunları tel fırçayla güzelce temizledik. Tertemiz yaptık. Bütün parçaları temizledik tel fırçayla. Evet, tel fırça kullanırken de mutlaka gözlük takıyoruz bu arada, unutmayın. Şimdi arkadaşlar içini kontrol ettik. Komple parçalanmamış. Küçük küçük parçacıklar kopmuş bu temas yerlerinden. Ne yaptık? Bu parçayı temizledik bu dışarıda. Ama yuvayı içine bir şey takamıyoruz temizlemeye. Mazota yatırdık. İçindeki kireci, pisliği, ıvır zıvırı gitsin, lastiği biraz yumuşasın diye. Mazota bekledikten sonra yağ pompalayarak arkadaşlar yağdanlıkta makineye pompalayarak şu hale getirdik. Önceden çalışmayan, şimdi hiç zorlanmadan rahatlıkla çevirebiliyoruz. Bizi hiç zorlamıyor şu an. Bu şekilde getirdik. Şimdi pompaya toplama aşamasını anlatacağız. Neler yapacağımızı. O arada Onur Usta flanşları güzelce temizledi. Yüzeyinde conta kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Atık contamız nerede? Var mı burada?
Var çarkçıbaşım.
Çöpe mi attık?
Burada bir yerde olması lazım.
Çöp diye atmış da olabiliriz.
Şurada.
Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani neden gösteriyorum?
Bu conta zaten uzun yıllar kullanılmış, beton gibi olmuş. Fakat yeni de kullansanız flanşi siz sıktığınızda, şu flanşi sıktığınızda bu conta sertleşir, sızdırmazlık sağlar ama tekrar söktüğünüzde sert olduğu için sızdırmazlık sağlamaz. Kimya fabrikalarında ya da bazı tankerlerde çok kaliteli contalar kullanılıyor. Şimdi belki daha kalitelileri de çıkmış olabilir ama benim bildiğim eski yıllarda 4 defa kullanılan contalar vardı. Her söküldüğünde bir delik, ince bir delik açılıyordu. 1, 2, 3, 4 delik açılmışsa bu 4 defa kullanılmış, sonra çöpe atılıyordu. Ama bizim kullandığımız klingrik ya da lastik contalar, özellikle klingrikler tek sefer. Lastiklerde gene bakarsınız şöyle lastik yumuşaksa, beton gibi olmamışsa, şöyle yaptığınız zaman çatır çutur gitmiyorsa gene kullanırsın.
3 milyon.
Lastik de çok eskiden takılmamışsa. Yenisini kesti Onur Usta. Ne yaptık? Tek tarafını yapıştırdık. Niye yapıştırdık Onur Usta?
Ona da cevabını siz verin çerçeveşim, buyurun.
Şimdi normalde sıfır conta, silikona ihtiyacımız yok. Biz burada pompanın diğer malzemeleriyle uğraşırken silikonla tek tarafını yapıştırdık. Bu pompayı yerine monte ederken, pompayı toplayınca bu tek bir bütün hale gelecek. Pompayı yerine monte ederken arkadaşlar conta düşmesin. Biz yerine daha rahat takalım diye. Şimdi pompanın temizlemediğimiz diğer parçalarını da temizleyeceğiz. Buralarda korozyonlar var. Hepsini temizledikten sonra şimdi pompayı nasıl toplayacağımızı anlatalım arkadaşlar. Bizim redüktör grubumuz var. Bu elektrik motoru, redüktör. Ondan sonra burada pompanın etiketi var arkadaşlar. Şirket bu pompadan parça vermeye ya da pompaya sipariş vermesi gerekirse burada da elektrik motorunun etiketi var. Bunların yerlerini bakın, öğrenin. Şimdi bunu toplarken, sökerken nokta vurmuştuk arkadaşlar. Tek noktaya gelecek şekilde ne tarafı geldiyse onu o şekilde ayarlayacağız. Redüktöre bu parçayı takacağız. Ondan sonra buna da nokta vurmuştuk. Şurada çift nokta alttaydı. Tek nokta üstte. Bunu da buraya takacağız. Ondan sonra şu pompayı arkadaşlar, Onur Usta şu açar mısın? Şöyle bir toplanışını gösterelim de toplamayacağız ama nasıl şu parçaları temizleyeceğimiz için
Hemen geldim çerçeveşim. Pompayı da mı? Tabii ki.
<clears throat> böyle takmış gibi düşünelim arkadaşlar. Çünkü şu parçaları temizleyeceğiz, daha temizlenmedi. Şunun içine geçecek. Sonra şu flanşı da şuraya tutar mısın? Şu flanş da alttan geçecek. Pompa böyle toplanmış olacak. Pompayı tutan saplamalar var. Nerede onlar?
Pompayı tutan saplamalarımız burada.
Pompayı tutan saplamalar. Bu pompa arkadaşlar 94 model. Onur Usta ile aynı yaşta mıydı?
Evet, ben de aynı işte.
Aynı yaşta.
<laughs>
Çok uzun yıllardır sökülmemiş. Saplamaları zorla söktü. Tel fırçayla temizlendi bunlar. Toplarken de molikoz süreceğiz arkadaşlar. Molikoz süreceğiz. Somunları da sıfır kullanacağız. Bulduk mu?
Somunlarımız var çerçeve.
Tamam, somunları da sıfır kullanacağız. Dişleri de Onur Usta bunları şeye bağladı, mengeneye bağladı. Dişlerin hepsini somunla alıştırdı. Molikoz süreceğiz. 4 tane flanş aynı bu şekilde toplayacağız. Daha sonra da şöyle şurada göbekte şu pimi şu göbeğin yuvasına takılacak. Bu motor milinin mili içine geçiyor. Şuradan deliği de gösterelim yandan.
Bu deliğin içine kamasını takacağız. Motor milini sabitlemiş olacağız. Baştan biz bu pompayı sökmediğimiz için şey var sandık. Kaplin var sandık. Önce motorun flanşından ayırmaya çalıştık. Ayıramadık değil. Bir miktar esnedi.
Evet.
Sonra dedik bunda başka bir şey var. Sonra buralar gözükmüyordu. Güzelce temizledik. Sonra baktık ki pim var. Aşağıda da zordu. Dedik ki atölyede dağıtalım. Pimi çıkardık. Ondan sonra aşama aşama dağıttık. Bu burgulu pompa arkadaşlar. Bunlar çamur, viskozitesi yoğunluğu fazla olan kimyasallar, aklınıza ne geliyorsa yoğun viskozitedeki şeyleri rahatlıkla basar. Fıçı pompaları da var. Bizim burada kullanıldığı yer neresi? Oil Water Beach separatörde kullanılıyor.
Evet.
Sirkülasyonu sağlıyor arkadaşlar. Aşama aşama <laughs> sizlere bunları gösterip daha sonra da monte ettikten sonra da problemleri giderdikten sonra tekrar sistemin komple çalışmasını göstereceğiz arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Yuva bozulmuş. Yuvanın bir üst çapına göre kılavuz ayarladık. Ona göre de parçamızı, cıvatamızı ayarladık. Cıvatanın boyunu uzun tutmadık. İçinde çünkü şaft var. Bir somun mesafesine göre. Bu cıvatayı kesmeden arkadaşlar mengeneye bağlıyorsunuz. Somunu takıyorsunuz. Cıvatayı kesiyorsunuz. Somunu söktüğünüzde cıvatayı temizliyor. Genelde gene de köşede çapaklar varsa onları temizliyorsunuz. Tel fırça tutuyorsunuz ki burada yuvayı <laughs> bozmasın. Şimdi bu yuvaya diş çekerken, yani somun görevi yapacak yeri çekerken kullandığımız aparata kılavuz diyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü ağızlar var. Yeni kılavuzlarda üçü bir arada olanlar var arkadaşlar. <coughs> Ucu inceden konik artıyor. Birinci diş çekiyor, ikinci diş çekiyor, üçüncü diş çekiyor. Tek kılavuzda 3 diş çekebiliyorsunuz. Diş çekerken bizim şimdi burada boşluk olduğu için matkapla delmemize gerek kalmadı. Şu cıvatanın diş üstünü ölçüyorsunuz. Ondan sonra diş üstüne göre matkapla deliyorsunuz. Kılavuz diş dibine göre çekiyor. Eğer diş dibine göre delseydik ne olurdu? Buradaki dişi veremezdik. Yani diş üstüne göre onun da hesapları var. Hesap tablosuna bakarsınız. Şimdi ezberden aklımda değil. Şimdi bizim bu da kılavuzu takma kolumuz. Rahat böyle baskı yapıp da böyle düzgün bir şekilde tam dik vaziyette diş tutturmamız gerekiyor. Fakat burada kolumuzu kullanamıyoruz. Bazı yerlerde gerekirse kolun biri sökülebilir ama burada onu kullanamayacağımız için. Burada olsaydı çok rahat kullanırdık. Ama diş çekeceğimiz yer burada olduğu için hemen ona göre bir anahtar ayarladık. Bu anahtarla da şimdi diş çekiyoruz. İki tur çevirdik diyelim. Az bir şey geri çektiğimiz dişin çapağını kırdırıyoruz ve dışarı attırıyoruz. Biraz çevirdik. Tekrar çapağı kırdırdık. Bu şekilde dişlerin arasına çapakların girip kilitlenmesini, çektiğimiz dişin kırılmasını engelliyoruz. Hem de daha rahat ilerliyor. Şimdi dişin sonuna kadar çekeceğiz ama içinde de şaft var. Şafta çatarsa orada bırakmamız gerekecek. Buraya takacağımız cıvata burada su dolaşacağı için ya bakır pul olması gerekiyor ucunda ya da teflon sarmamız gerekiyor. Biz şimdi Teflon hazırladık. Evet Ümit, şimdi diş çektiğimiz kısma ne diyorduk bu parçaya?
Kılavuz.
Kılavuz. Eğer bizde saplama olmasaydı, cıvata olmasaydı, dolum ile diş çekmek isteseydik o neydi?
Pafta.
Pafta. Yani diş oluşturacaksak kılavuzla, erkek diş oluşturacaksak pafta kullanarak işimizi görüyoruz. Kılavuz ve pafta takımı bizim için hayatı kurtarıyor arkadaşlar. Yoksa burayı körleyemezdik. Kaynatmamız gerekirdi, devkonlamamız gerekirdi. Daha farklı şeyler yapmamız gerekirdi. Aynı zamanda yeri gelmişken söyleyeyim, helikoid setleri var arkadaşlar. Biz şimdi bir üst çapa kalınlık kurtardığı için geçiyoruz. Bazı yerlerde geçemezsiniz. Kazanlarda, ana makinede, jeneratörlerde. Helikoid setinde mesela biz şimdi metrik 12'ye geçiyoruz. Metrik 10 Metrik 10'la tamir etmek için helikoidin matkabıyla deliyorsunuz metrik 10. Arkasından çelik <laughs> yay gibi dişi var. Onu takıyorsunuz. Pardon, matkabıyla deliyorsunuz. Kılavuzu var. Kılavuzla diş açıyorsunuz. O yayı takıyorsunuz. Metrik 10'u metrik 10'la tamir ediyorsunuz. O yüzden helikoid seti, recoil de deniyor. Helikoid setlerini bilmenizde çok fayda var. Çok yerde çok işinize yarayacak arkadaşlar. Şimdi diş güzelce açıldı. Sonuna kadar da gitti. Şimdi civatamızı deneyeceğiz. Normal güzel çalışacak mı? Çalışacaksa teflonumuzu saracağız. Teflonu nasıl saracağız Ümit? Saat yönünde mi? Tersi?
Saat yönünün tersinde çerçeve.
Emin misin?
Eminim.
Evet, Ümit yanlış söyledi arkadaşlar.
Evet.
Size kandırmaca yaptı. Saat yönünde. Ne demiştik? Saat yönünde. Çünkü cıvata sıkarken saat yönünün tersine sıkılıyor.
Saat yönünün tersine,
Yani şöyle pardon, cıvatayı da saat yönünde sarıyorsun. Şimdi kafamı karıştırdım. Bunu da böyle sardığımızda, bunu sıktığımızda, yani kendimize doğru tuttuğumuzda saat yönünde sardığımızda, bunu da saat yönünde çevirdiğimizde cıvatayı ne oluyor? Teflonu toplamıyor. Biraz sonra cıvatada gösteririz yaparken.
saat yönünün tersine civetaya çevirdiğimiz için tam tersi.
Yok, cıvatayı da sıkarken saat yönünde sıkıyoruz ama cıvatayı kendimize tuttuğumuzda, biz saat yönünde sardığımızda aslında cıvatayı taktığımız yere göre de saat yönünün tersi gibi gözüküyor. Ama kendimize göre tuttuğumuzda cıvatayı saat yönünde sarmamız gerekiyor. O kafanızı karıştırmasın. Öbür türlü ters yaptığınız zaman zaten ne olacak? Teflonu geri saracak. Anlarsınız ters taktığınızı, sardığınızı. Aynı zamanda 4-5 turdan fazla sarmanıza gerek yok. Çok da sararsanız bu sefer teflon kalın gelir. Dışarı doğru teflon kendini atar. Şimdi önce bir cıvatamızı bir kontrol edelim. Dişimiz istediğimiz gibi olacak mı? Biz somunda alıştırmıştık ama ilk diş tutturmak çok önemli. Anahtarımız da hazır değil mi? 20 anahtarım. 22 miydi?
22 çerçeve.
Bir ara bir kararsız kalmıştık değil mi? 20 mi 24 mü? 22'ye karar vermiştik. Evet, şimdi önce bir dişi alıştırmak için bir sonuna kadar sıkalım. Ondan sonra söküp teflon saracağız. Bu arada gemiye de yeni katıldığımız için daha malzemelerin yerlerini öğreniyoruz ama gemide oldukça çok malzeme var arkadaşlar. O yüzden bizim için büyük bir avantaj. Gördüğünüz gibi bak ne kadar sıkı güzel diş gidiyor. Buradan su falan kaçırmaz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Böylece arkadaşlar diş açmayı, civatayı yerine takarak dişi alıştırmayı, sonra da buradan sıvı geçeceği için teflon sarmayı da görmüş olacak. Meslek birçok şey içeriyor arkadaşlar. Birer birer bunları öğreneceksiniz. Hepsini bir anda öğrenemezsiniz. Ama kendinizi yetiştirmek istiyorsanız sadece bizim kanalımızdan değil arkadaşlar. Birçok arkadaşın kanallarında, hocalarımızın kanallarında, Milli Eğitim Bakanlığı'nın MEGEP dediğimiz Milli Eğitim Eğitim modülleri var. MEGEP modüller. Şöyle arkadaşlar. Yani civatayı da karşı tarafa tutarsak saat yönünde sarıyoruz. Saat yönünde saracağız. Biraz bunu başlangıçta çok sıkmışlar arkadaşlar koparırken. Onu da göstereceğim size. Şöyle çaprazlama götürüyoruz. Dişleri kapatacağız. Şu teflonun yarısı geliyor. İlk kullanımda teflonu yanlış kullanılmış. Öyle gidiyor. Yeterli olur. Şimdi saat yönünde sardık ve tutuş şeklimiz bu şekilde arkadaşlar. Eğer şöyle yapsaydık bu sefer açılacaktı. İşimizi zorlaştıracak. Ondan dolayı şöyle gergin sarabilmek için şöyle tutmamız gerekiyor. Şöyle sarmamız gerekiyor. Parmağımız üzerinde bak döndürerek, kaydırarak. Koparırken de bunu böyle çeker koparırsanız işte bu daha önce yaşanmış problem yaşanır. Koparırken böyle koparıyoruz. Teflonumuz da zarar görmesin. Tekrar bulabileceğimiz bir yere koyuyoruz. Şimdi şu ucu sıkarken şöyle düşünün arkadaşlar. Ne yapıyor? Biz sıkıyoruz. Uç toplanıyor değil mi? Eğer bunu ters sarsaydık ne olurdu? Biz sıktıkça şu teflon sökülürdü. Ondan dolayı sarım yönü çok önemli. Eğer ters diş değilse genelde her zaman saat yönüne sıkarsın, saat yönünün tersine sökersin. Separatörlerde ters diş var. Onlara dikkat etmek lazım. İlk dişi takarken çok önemli. Tam dik tutacağız. İlk dişin düzgün oturduğundan emin olacağız. Anahtar kullanırken de çok sert davranmayacağız. Dişin rahat gittiğini göreceğiz. Şöyle açık ağızda daha rahat çalışırız. Siz de civatayı görmüş olursunuz. Arkadan niye takviye yaptım? Dik vaziyette gitsin diye. Birkaç diş gittikten sonra ondan sonra gerek yok. Zaten dişimizi çekmiştik, alıştırmıştık. Şimdi sıkacağız. İçinde de şaft var. Ona da çatmasını da istemiyorum. Boyu tam ayarladık mı? Gerçi mafsallar burada kalıyordu galiba değil mi? Şaftın içine doğru mil var. Çok da sıkmaya gerek yok. Biraz boşlukta kalsa önemli değil. Zaten teflon takmıştık. Şu olur. Tam sıkılır, karşı tarafa gevşetilebilir ama gevşettiğiniz zaman teflon kaçırmaya başlar. O yüzden bize bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, diş çekme konumuz bu. Yuva oluşturacaksak kılavuz, eğer şöyle kılavuz, eğer saplama ihtiyacımız varsa, cıvata ihtiyacımız varsa bunun dişi olanıyla pafta.
Paf.
Bunları da bununla, kılavuzu bununla kullanıyoruz. Yani şunu takmış mıydık arkadaşlar, göstermedik değil mi?
Yani.
Şöyle köşelerini getiriyoruz. Şu şekilde tam dik olacak arkadaşlar. Güzelce sıkıyorsunuz. Tam dik vaziyetteyken böyle değil, böyle değil, böyle değil. Tam dik vaziyetteyken şuradan önce ilk dişleri tuttururken burada delik yok da ben sanal olarak anlatıyorum. Tam güzelce böyle yerine oturuyor. Ondan sonra biraz çevirdik, tersine dişleri kırıyoruz. Yani çapakları kırıyoruz. Biraz çevirdik, tersine çapakları kırıyoruz.
Bu şekilde birinci kılavuz, ikinci kılavuz, üçüncü kılavuz. Dediğimiz gibi eğer yeni çıkan kılavuz sistemlerinde ise, yeni çıkan dediğimiz onlar da bayağı oldu ama işte gemide hala eski sistemler kullanıldığı için bazen arkadaşlar bize gülebilirler. Paftada da diş çeken aparatın daha geniş yuvarlak içine pafta koluna kaç diş takacaksanız onun paftasını buluyorsunuz. Üzerinde yazıyor zaten. Onu takıyorsunuz. Onunla çıtır çıtır dişinizi çekiyorsunuz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Şu helikoil, daha önce söylemiştik helikoil ile diş nasıl çekileceğini. Önce matkap, helikoil matkabıyla deliniyordu. Kılavuzuyla takılıp şu tırnak kısmı önde kalacak şekilde bunun aparatı var. Bu değil tabii ki, tırnaklı. Takıyorsunuz, dişi çeviriyorsunuz. En son diş yerine kadar oturduğunda şu tırnağa zımbası var. Vurup kırıyorsunuz. Çelik diştir bu arkadaşlar. Yay gibi gözüküyor. Çok güzel işimize yarar. Bunu da size bulmuşken göstereyim dedim. Şimdi elektrik motorumuzu sökmüştük. Sökerken video çekmemiştik ama nasıl sökülüyor, nasıl takılıyor bunu takarken size tekrar anlatalım. Şurada 3 tane kablomuz faz var. Bir tane de toprak hattımız var. Toprak hattımız kısa devre yaparsa sistemi korumak için, bizi korumak için. Şu kablolarda da 3 faz demek. 380-420 volt arası geminin voltajına göre. 2 tane olsaydı 220 olacaktı arkadaşlar. Klemens kutusunu açıyoruz. Motor kapağını. Motor etiket bilgilerini merak ederseniz burada. Pompanın da aynı şekilde üzerinde etiket bilgileri var bunun gibi. Şimdi klemens kutusunu çıkaracağız. Aynı kabloları sökerken aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Klemens kutusunu açıyoruz. Her zaman bağlantıyı alttan yapacağız. Niye alttan yapacağız? Su falan gelirse contası var. Bunun da sızılmazlık elemanı var. Gene de silikonla da bir yalıtım yapmakta fayda olur. Ya da işi bitirmeden önce buraya bir makaron takarsınız. İşi bitirdiğinizde makaron takar, ısıtırsınız. %100 su yalıtımı olur. Motorunuzu korumuş olursunuz. Şimdi bazı videolarımız işi bilen arkadaşlar için çok basit gözükebilir ama biz işi bilmeyen, yeni başlayan arkadaşlarımıza göre anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden bilen arkadaşlarımız videolarımızdan sıkılıyorlarsa, bizim yaptığımız bir hata eksik varsa onları bize anlatsınlar tabii. Biz de bundan memnun oluruz. Normalde biliyorsunuz elektrikçi değiliz. Gemilerde baş mühendis olarak çalışıyoruz ama elektrik, elektronik, otomasyon, hidrolik, pnömatik her konuda bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Ne tarafa düşürdük?
Hemen beyaz boyanın arkasında çarçamış. Bu taraf.
Bu taraf. Yerde.
Arada. Heh, orada.
Bazen bir şey düşürdüğünüzde bulmanız işten daha zor oluyor. Şimdi arkadaşlar pano kapağının içinde yıldız üçgen bağlantısını gösterir. Şunların bağlantı şekli böyleyse ya da şöyle köprülenmişse bunlar yıldızı üçgeni belirliyor. Aynı zamanda buradaki yıldız üçgen bağlantısı pano içinde yapılıyor. Önce yıldız sonra üçgenle kalkıyor motor. Yıldızda daha düşük bir güç devrini alana kadar sonra da yüksek devrine geçmiş oluyor. Burada elektrik kablolarını Söktüğümüzde ne yaptık arkadaşlar? Bantladık ama bunu sökmeden önce tabi sigortamızı kapattık. Emniyete aldık ve bunların uçlarını gene de yalıttık. Şimdi bu yalıtımları sökeceğiz. Sökerken neye dikkat etmiştik? Şu kabloların numaralarıyla burada takacağımız numaralar birbirine uymuyordu. Fakat şunu gördük. Daha önce birileri buna bir numara, şu kaç, bu 2, bu da 3 mü? Bu numaraları kodlamışlar. Dönüş yönünde de zaten bir motor çalıştırdığımızda kontrol ederiz. Şu da toprak. Toprağı buraya takacağız. Fazları buraya takacağız arkadaşlar. Şimdi bu yalıtımları açalım. Sigortayı yerinden çıkarmamıza rağmen bu tedbiri aldık. Yanlışlıkla birileri çarpılmasın, sıkıntı yaşamasın diye. İş kıyafetiyle çalışmayı alışkanlık haline getirin. İş ayakkabılarımız 10.000 volta kadar bizi koruyor. Eğer Allah muhafaza böyle elektrik var, elimizde başka yere değdirirsek oradan devreyi tamamlarız ama bir yere değmiyorsak ayaktan devreyi tamamlayamayacağımız için o anda elektrik çarpma durumundan kurtulma ihtimalimiz var. Yoksa başka türlü sıkıntı yaşarız. Evet, bantı da güzel sıkmışız. Şöyle şeyde zarar vermeden. Evet, bir tane kaldı. Onu da sarılı yönü bulabilirsek çıkarmak biraz daha kolay olacak. Yoksa küçük bir falçata gibi bir şey. Tamam. Şimdi arkadaşlar tekrar bakıyoruz orada. Şu bir numara değil mi?
Bir numara çerçevesi.
Bir numara burada yukarıda nerede? Şu 1, 2, 3.
En üstteki. Evet, alttan üste. Üstten alta doğru.
Evet. O arada şunu da alta takalım. Tornavidamızda önce toprak biraz daha <clears throat> içeride kaldığı için toprağımızı bağlayalım. Toprağımızı yerine takıyoruz. Vidasını sıktıktan sonra bir de geri çekeceğiz. Kontrolünü yapacağız. Çok koparana kadar sıkmayın arkadaşlar. Geri çekeceğiz. Tamam. Yerine takıldı. Şimdi bir numara. Şu bir midir?
O 3 değil. O 3 çerçevesi.
Şu mu bir?
Şu 1.
Evet, küçük olduğu için biraz görmekte sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden danışmanımıza danışıyoruz değil mi?
Çerçevesi önce 3 taksak, sonra 2, sonra 1 taksak ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Ya ters taraftan taksak ya da 2'den 3'ü sonra 1'i.
Önemli olan biri bire takmanız. Sırası önemli değil. Çünkü burada takmadan elektrik açmayacağız zaten.
Sırası önemli değil.
Elektrik varken de takmadığımız için. O yüzden sırası önemli değil. Önemli olan biri bire, 2'ye 2'ye, 3'e 3'e takmak. Ters taktınız diyelim ki ne yapabiliriz sence?
Direkt şanteli çekebiliriz.
Şimdi yanlış yaptık diyelim. <clears throat> Birleri, ikileri, üçleri düzgün okuyamadık. Şalteri açtık. Normalde motorlar hep saat yönünde döner. Tersine dönüyor. Nasıl toparlarız işi? Ne yapmamız lazım?
Öncelikle hemen şanteli kapatmamız gerekmiyor mu?
Tabii şalteri kapatacağız. O elektrik tedbirini alacağız. Onu söylemen gene güzel bir şey. Ama biz burada niye unuttuk?
Evet.
Arkadaşlara anlatalım derken kapaktan yok.
Biz yanlış yaptık.
Kapaktan kapağımız nerede? Kapağa kabloları geçirmeyi unuttuk. Evet arkadaşlar. Bu eğitimin parçası değildi ama bu da bir eğitim olmuş olsun. Size eğitim vermeye çalışırken tabii bu arada biz de hatalar yapıyoruz. Bu da sizin yapmamanız gereken bir hatayı da göstermiş olduk bilmeyerek. Yani hatayı yaparak. Ne yapıyoruz? Tekrar söküyoruz. Zor bir şey değil, üşenmeyin arkadaşlar. Bu pano kapağının içine takmamız gerekiyordu bunu. Bunu takmadığımız için tekrar sökmek zorunda kaldık. Büyük motorlarda biraz daha zorlaştırır tabii. Bu kalın kablolar uğraşırsınız. Evet, bunu güzelce sıktık. Kabloyu da ihtiyacımız kadar çekiyoruz. En son işimiz bittiğinde kabloyla oynamamız gerekmiyorsa duruma göre şey yapalım. Bunu rahat kullanalım. Bunları da düşürmemek için alalım cıvataları. Tekrar cıvata toplamaya uğraşmayalım. Evet, o arada kompresör de devreye girdi. Tam eğitimin güzel yanında sesimizi belki biraz etkiliyordur ama bu da işimizin bir parçası. Gevşetmiştik. Toprağa takıyoruz. Evet, toprağa taktık. Takarken şuna dikkat edin arkadaşlar. Plastiğin üzerine vidalamayın. Metal uç kısmına vidalayın ki yoksa tam metali görmezse yalıtım yapar plastik. Bu sefer topraklama görevi yapamaz. Taktık. Şimdi tekrar bir numara için danışmanımıza soruyoruz. Bu kaçtır?
O iki çerçeve, o bir.
Bu bir. Son kararım mı? Evet, son kararım dedi. Kaybolmasın diye şuraya koyduyduk. Şimdi pulunu takıyoruz. Ondan sonra somunu takıyoruz. Bunların numarasına göre taktıktan sonra bunları birbirlerinden uzaklaştırarak sıkacağız. O da çok önemli. Şimdi 2 hangisi?
O iki ama bir diğerine de bakarak kontrol etsek.
Bu 2 gibi geldi bana ama sen şöyle bir bak bakayım.
Evet, o iki çerçeve.
Şu 2 mi?
Evet.
Yanlış takarsak ne yapabiliriz? Onu cevabını almış mıydın sen benden?
Direkt denize atlayacağız.
He?
<laughs> Direkt denize atlayacağız. Zaten limandayız.
Denize atlayacağız.
Hiç denize atlamaya da gerek yok. Arkamıza bakmadan kaçacağız.
Kaçacağız diyorsun yani. Şimdi Ümit'i çok korkutmuşuz demek ki. Yanlış yaparsam denize atacağım kendimi diyor. Atma, denize atma. Şunu takayım. Yoksa iş yaparken bazı şeyleri yanlış yapıyor sonra arkadaşlara da ayıp oluyor. Şimdi 3 numara sırada, yani sırasıyla takmak zorunda değiliz. Yani önce biri, sonra 3'ü, sonra 2'yi de takabiliriz. Sadece önemli olan biri 1'e, 2'yi 2'ye, 3'ü 3'e takmak. Şunu da yerine koyduk. Arkasından pulu takıyoruz. Somunu takıyoruz. Şimdi bunları sıkarken böyle birbirinden uzak sıkacağız ama şunu söyleyeyim. Elektrik motorumuz diyelim ki bir yanlış yaptık. Numaraları iyi okuyamadık. Ters taktık. Motor saat yönünde değil de tersine dönüyor. Herhangi iki kabloyu yer değiştirdiğimizde 380 motorlar tersine dönmeye başlar. Yani ne yaparız? Herhangi iki kabloyu fark etmez. Herhangi iki kabloyu yer değiştirdiğimizde ister buradan ister panodan, hangisi kolaysa. Bazen burası zor olur.
Pano içerisindeki kontaktörün olduğu yerde iki tane kabloyu, herhangi iki tane kabloyu yer değiştirdiğimizde bu sefer saat yönünde dönmeye başlar. Çok kolay. Genelde pano içinden daha kolay olduğu için size hangisi kolay geliyorsa arkadaşlar. Anahtarımızı ayarlayalım.
O 6'ydı galiba.
Sökerken yanımızda nasıl?
6'ydı galiba.
7 anahtardı. Anahtarda 7 bizde yoktu galiba, değil mi?
Evet, yoktu, yıldız kullanıyordu.
7 yoktu. Pense kullanmıştık galiba.
Yapın.
Penseyle.
Ha, evet, onu usta çıkacaktı.
Penseyle sökmüştük.
Siz ben size hallederim demiştiniz.
Şimdi şunları birbirinden uzak tutacak şekilde sıkacağız. Boş bırakmayacağız arkadaşlar. Yoksa spark yapar. Bağlantıyı da zarar verir. Yangın da çıkarabilir.
Fark nedir çarkçıbaşı?
Spark elektrik kablolarındaki boşluktan dolayı elektrik akımının, voltaj değil akımın atlayarak geçmesi, bu da kıvılcım oluşturur. Sonra bu kıvılcım size yangın sebebi de olabilir. Motorun bozulma sebebi de olabilir. Elektrik düzgün geçmediği için. Şöyle farkındaysanız bak belli açılar veriyoruz. Şunlar birbirlerine değmesin diye. Yalıtım var ama biz gene de birbirinden uzak bağlıyoruz. Çok sıkarsak şu porseleni kırarız. O yüzden aşırı da sıkmayacağız. Şimdi arkadaşlar gemide lokma tornavida da mı yok? İşte 7 anahtar da mı yok diyor. 7 anahtarı bulamadık. Lokma tornavidayı da şu an arayacak zamanımız yoktu. Şu an sabaha karşı çalışıyoruz arkadaşlar. Bu iş önemli olduğundan dolayı bir tane kaldı. Onu da şöyle sıkalım. Önce boşluğunu alalım elimizde. Boş kısmını elimizde sıkabiliriz zaman kazanmak için. Sonra anahtar ya da lokma tornavidayla sıkmamız lazım. Ama en azından yani bu penseyle sıkmamak gerekiyor ama elinizde malzeme yoksa penseyle de böyle küçük bağlantılarda, tabii büyüklerde değil, küçük bağlantılarda burada 7 anahtar olması gerekiyordu. Küçük bağlantılarda penseyle somunu bozmadan böyle sıkabiliriz. Şimdi bakıyoruz oynayacak mı? Oynayacak mı? Oynamıyor. Şimdi klemens kutusunu kapatacağız. Kapatırken de kablonun fazlasını topluyoruz. İçinde de kısa devre oluşturmaması için şu dış damar olan yere getiriyoruz. Şuradan da rekoru sıkıyoruz ki içinde yalıtım malzemesi var, sıktığımız zaman su almasın diye ve altta bıraktık. Sonra kapağı getiriyoruz. Yerine oturtacağız. Evet, kablo gelmiş. Tamam, yerine oturtacağız. Arkadaşlar elektrikçiler bunları daha seri yaparlar tabii. Elleri alışık olduğu için. Biz de işimizi görüyoruz. Kapağın altında conta vardı. O conta da aynı şekilde sızdırma sağlıyor. Her zaman kapakların boşluğunu alın. Çaprazlama sıkın ki çarpılmasın. Çok sıkmayın. Önce boşluğunu alın. Kapak yavaş yavaş yerine otursun. Contanın üzerine doğru.
Alüminyum malzemeleri çok aşırı sıkmayalım arkadaşlar. Belli bir torkta sıkmamız gerekiyor. El alışkanlığını ayarlıyoruz onu da. Hepsini sıktıktan sonra tekrar yokluyoruz. Klemens kapağımızı kapattık. Kablomuzda da problem yok. Daha sonra diğer işleri yaptıktan sonra sigortalarımızı takacağız. Şalterimizi açacağız. Dönüş yönünü pervaneden kontrol edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.